Değerli izleyenler, değerli müminler, Üstadımız Bursalı İsmail Hakkı Kaddesallahu aleyhi'nin kitabın neticesinden yeni bir sohbetle beraberiz. Cenab-ı Hak bu sohbetlerin feyzini cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bugünkü sohbetimiz ARİFLERİN namazı olacak inşallah. Başlık öyle üstadımızdan. فَهَذِهِ صَلَاةُ الْعَارِف۪ينَ بِرَبِّهِمْ فَاِنْ كُنْتَ مِنْهُمْ فَامْزَجِ الْبَرِّ بِالْبَحْرِ. Üstadımız öyle diyor. Bu anlatacağımız arif olanların namazı, Allah'ını bilenlerin namazı, Hakk'ın katında bilişe ermiş olan, hak bilişine ermiş olan insanların namazı. Bu namaz ariflerin namazı. Rabbı katından seçilmişlerin, Hakk'ın avı olmuş olanların namazı. Ve Üstadımız diyor ki, فَاِنْ كُنْتَ مِنْهُمْ, sen de onlardansan, ariflerdensen, sen de ariflerin namaz kıldığı gibi namazını kıl. Toprağı, denizi hepsini bir araya getir. Nerede olursan ol, Namaza geliyorlar, seviniyoruz. Ama bir de o işin huşusunu, hudusunu. Bakıyorsun ki ayağındakine, sırtındakine yazılar var, resimler var. Nereye geldiğinin farkında bir oluverse o namaz namaz olacak. İşte ariflerin namazı olacak. Cenab-ı Hak cümlemizi öyle namaz kılmayı nasip eylesin. Demek ki kul sultanı olan Rabbul Alemin huzuruna öyle gelirse Allah Celle Celaluhu de ona kulluk kaftanını, sultanlık kaftanını giydirip verir. Öyle.